Amrabat kasayı dolduracak. Yönetim teklife sıcak bakıyor. Kanarya, Faslı orta saha oyuncusunu sezon başında Real Betis'e kiralamıştı. İspanyol ekibinin Amrabat'ın performansından memnun olduğu ve bonservisinin alınacağı iddia edilmişti. Sofyan Amrabat transferiyle ilgili Real Betis'i üzen bir gelişme yaşandı. Tecrübeli orta saha oyuncusu için Suudi Arabistan'dan on beş milyon euroluk teklif geldi. Yönetim bunu kabul etmedi. Suudi ekibi teklifini on sekiz milyon euroya yükseltti. Sarı lacivertliler bu teklife sıcak bakıyor. Önümüzdeki günlerde Faslı Yıldız'ın satışı gerçekleşebileceği öğrenildi. Fenerbahçe son olarak Galatasaray'ın da gündeminde yer alan Lucas Beraldo için devreye girdiği öğrenildi. Milan Skriniar ve Marco Asensio'yu Fransız ekibinden kadrosuna katan Fenerbahçe, Beraldo transferinde ikili ilişkilerine güveniyor.
Luis Enrique'nin gözüne giremeyen ve rotasyonda kalan yirmi iki yaşındaki stoper,
Brezilya milli takımıyla Dünya Kupası'nda yer almak için düzenli olarak oynayacağım bir takıma gitmek istiyorum. Fenerbahçe de bu durumu fırsata çevirmeyi planlıyor. Sarı lacivertliler P S G'ye satın alma opsiyonuyla kiralama teklifi sunacak.
Fenerbahçe Beraldo transferiyle hem kadrosunu güçlendirmek hem de ezeli rakibi Galatasaray'a bir çalım daha atmak istiyor.
Galatasaray sezon başında Brezilyalı oyuncuyu istemiş ancak transferi sonuçlandıramamıştı. Fenerbahçe transferde hız kesmiyor, Juventus forması giyen Weston McKennie'yi gündemine aldı. yirmi yedi yaşındaki orta saha daha önce Schalke'de Domenico Tedesco ile birlikte çalışmıştı. Juventus'ta sözleşmesi bitiyor. A B D'li yıldız bu sezon yirmi iki maçta süre bulurken iki gol attı ve üç asist yaptı. Fenerbahçe bir transferi daha bitiriyor. Mert Günok'u on yıl sonra Fenerbahçe'ye dönüş heyecanı sardı.
iki bin on beşte altyapısından yetiştiği Fenerbahçe'den ayrılan ve Bursaspor'a transfer olmuştu. Eski kulübüyle her konuda anlaştı.
Daha önce Fenerbahçe formasıyla elli bir maça çıktım. Trabzonspor karşısında kurtardığım penaltı hafızalarda.
Beşiktaş ile Fenerbahçe arasında yeni bir transfer savaşı başlayabilir. İki ezeli rakibin son olarak aynı yıldıza talip olduğu öğrenildi.
Orta sahaya bir ekleme yapmak isteyen iki takım da aynı oyuncu için transfer yarışına girdi. Manchester United'ın genç yıldızı Kobbie Mainoo'nun transfer yarışına Beşiktaş ve Fenerbahçe'de dahil oldu. Ruben Amorim yönetiminde Manchester United'ın ilk on birindeki yerini kaybeden Mainoo, yedek kulübesine hapsolmuş ve Dünya Kupası kadrosunda yer alabilmek için forma giymek istediği kulübe gitmek istiyor.
Bu sezon Premier Lig'de on bir maça çıkan yirmi yaşındaki orta saha yalnızca iki yüz on iki dakika süre alabildi.
Fenerbahçe, orta saha transferi için listesine Yusuf Fofana'yı da ekledi. Geçtiğimiz sezonun başında Monaco'dan Milan'a transfer olan Fransız yıldız için çalışmalar başladı. Yönetim, Nkunku görüşmeleri sırasında Fofana'ya olan ilgisini de karşı tarafa iletti. Kanarya, yirmi altı yaşındaki orta saha oyuncusu için yirmi milyon euroyu gözden çıkarmış durumda. İtalyan ekibi eğer Fofana'yı satmaya sıcak bakarsa bu oyuncu için de pazarlıklar başlayacak.
Fransa milli takımının da formasını giyen futbolcu Galatasaray'ın da gündemine gelmiş ancak tercihini Milan'dan yana kullanmıştı.